Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, dört Kasım Pazartesi Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Elazığ'da sekiz koşulu bir altılı bir programımız olacak. O da üçüncü koşuyla başlayacak. Tabii ki bizler birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan yedi plase, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii, e, tabii ki bizler de deniyoruz diyelim ve de koşulara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz on sekizi gösteren Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz kuma çıkıyor. sekiz safkan yer alacak. beşli yedi nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, koşuya baktığımız zaman hem süratli gelecek bir koşu, tempolu olacağını düşündüğümüz, yani burada tempoyu sanki üç nolu Döngel Kız e, Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde e, piste çıkacak. Üçüncü kez kendisinde e, buluşacak. Baktığımız zaman Diyarbakır'dan da tanıdığımız Adana'ya gitti. E, hem Adana'da kumda ve çimde son koşusu e, start aldı ama pek başarılı olmadı. Çıkıp liderliği isteyebilir. E, kritik bir isim. Çünkü e, bunu zorlayacak, yani e, üstüne gidecek bir safkan göremedim. Birinci dörtlü ganyan sürprize başlayabilir. üç ilk tercihim. İkinci atım iki nolu Berat Güzeli ve bir nolu Safkan. Yani bu üç safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. üç iki bir benim sıralamam birinci koşu, birinci dörtlü ganyan için önereceğim isimler. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı üç. Dişiler aması üç ve yukarı İngilizler iki bin kum beş safkan yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Burada da ben iki safkan e, yeterli görüyorum. Aslında bir safkan, o da iki nolu safkan Banko yedi plasa için değerlendirebiliriz ama ben birinci dörtlü ganyan için önereceğim isim veya birinci üçlü ganyan için yanına bir tane rakip önereceğim. O da Öykücan İsa Akyoz'da bu iki safkan bu grup için yeterli olduğunu düşünüyorum. iki ve beş, iki yedi plasa için bankomuz olacak, hatırlatmasını yapalım. Evet, geçelim üçüncü koşuya. Handikap on dört bir mücadele. Yamak bir sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek üç ve Kore İngilizler bin altı yüz kum yedi safkan yer alıyor. Altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, yamak bir oluşu birazcık yarışı güçlendiriyor. E, dört nolu safkanımızla başlayacağız. Levent Taptik eşliğinde ilk defa piste çıkacak. Son yaptığı işi iki bindeydi. Muhammed Baran Çakmak eşliğinde güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. Yarın etkili koşmasını bekliyorum. İlk tercihim ikinci atım iki nolu safkan Zertas e, diyeceğiz. E, altmış üç kilo oluşu kesinlikle bizleri aldatmasın. Kadir Yiğit eşliğinde o da ilk defa buluştu. Şanlıurfa pistlerinde e, en son mücadelesi oydu. E, şimdi Elazığ'a geliyor. İyi koşmasını bekliyorum. Benim sizlere önereceğim ikinci tercihim iki. Sonradan bir nolu Kara Kara E, Mehmet e, burada Parlak eşliğinde piste çıkacak ve de son olarak da Yedinoğlu Safkan e, Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde piste çıkacak. Buna da bir çarpı atmamız doğru olacaktır. dört e, başta olmak üzere iki, bir ve yedi benim sıralamam bu şekilde oluşacak Elazığ programımızın ilk ayağında. Evet, geçelim dördüncü koşu. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımız başlayacak. Şartlı dört, dört ve yukarı Araplar, iki bin metre kum, sekiz safkan yer alıyor. yedi nolu Atık Atik ve sekiz nolu Sarnıçkaya ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman Doğan Kan, Ferit Yardımcı'yla e, yani çok önde yarın tutulacaktır büyük ihtimalle ama ben rakip hanesinde e, yedi nolu Atik Atik mutlaka değerlendireceğim. beş nolu Dayı Ahmet ve de altı nolu Kılıçbağı İsa Akyavuz'da yazmak doğru olacağını düşünüyorum. iki, yedi, beş, altı sıralamam dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayında yer vereceğim isimler. Evet, beşinci koşuyla devam edelim. İkinci dörtlü ganyan başlayacak. Meydanı dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum, dört ile sekiz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yarışı tempoyu iki nolu e, Meryem Sultan veya yedi nolu Safkan Ferit Yardımcı kulvar bir de çekmişler. Ferit de üstünde ilk defa görüyoruz. Yani Ferit de böyle e, safkanlara da enteresan e, biniş yapabilir. Dikkat diyeceğim ben. E, yedi ile başlayacağım. İlk tercihim olacak. Tabii ki üç nolu Safkan Sami Kaplan eşliğinde dördüncü kez buluşacak. Elazığ'da yaptığı üç koşusu arka arkaya e, güzel ikincilikler. bin beş yüz, bin altı yüz, bin iki yüzde yaptığı koşularda e, boy gösterdi. Üçü de ihmal etmeyeceğiz. Sonra beş nolu Safkan Mehmet Taşkaya ile yazmamız doğru olacaktır. Ve de burada kilit bir isim var. O da bir nolu Javin diyeceğiz. İsa Akyavuz'da dikkat. yedi, üç, beş ve bir sıralamam bu şekilde beşinci koşuda. Geçelim altıncı koşu handikap on altı dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar bin altı yüz kum sekiz safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımız zaman formlu isimler e, bir araya toplanmış sevgili dostlar. Diyarbakır'da e, Baalbek e, bir nolu safkan hem kısada hem uzunda Diyarbakır'da kazanma başarısı gösterdi üst üste. E, ondan sonra göze çarpana baktığımız zaman bin sekiz yüz iki bini kazanma başarısı gösteren bir e, göze çarpan var. İsa Akyavuz'a çok çok iyi bir performans sergiliyor. dört nolu Bitirim Seda. Yani ben bu üç safkanı e, yazmaktan vazgeçmeyeceğim sevgili dostlar. Sıralamam bir, beş ve dört şeklinde oluşacak. altıncı koşudaki sıralamamız bu şekilde oluşuyor. Evet, yedinci koşu handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum yedi safkan yer alacak. Burada isteme istemeye, yani baktığımız zaman son performansları gerçekten çok çok e, başarılı olan Ferit Yardımcı'yla da E, ikinci kez, e, pardon üçüncü kez buluştu. Çünkü son iki koşusunu Ferit'le yaptı. Biri Şanlıurfa, genelde Ankara'da e, yarışları vardı. İstanbul'da, sonra Ankara'da çim yarışlarında devam etti. E, sonra Şanlıurfa'da bir koşu gördü Ferit'le ikinci. Son koşusu bin iki yüzde yine ikincilikte ayrıldı. Şimdi Elazığ'a geliyor. E, ben Ferit Yardımcı'yla dört nolu safkanı banko olarak tercih yapacağım. Yarın benim e, güvendiğim bir safkan olacak. Biliyorsun ben Ferit'i ne zaman tek atsam <laughs> yatıyorum. Yarın e, bakalım e, şans bizden yana olsun. E, diyelim banko olarak tercihleyeceğim. yedi ve beş nolu safkanları da ikili için değerlendireceğim isimler olacak bu koşu için. Evet, geçelim son koşumuza. sekizinci koşu. Handikap on dört, üç yaşlı Araplar bin yedi yüz metre kum on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da bir nolu Kral Baran, Ferit Yardımcı ilk tercihim. İkinci atım dört nolu safkan olacak Reşohat. Ee, ilk koşmasını bekliyorum. Sonradan yedi ve dokuzda kuponlarımıza ekledik mi yeterli olacağını düşünüyorum. bir, dört, yedi ve dokuz benim son koşu için önerilerim bu şekilde oluşacak sevgili dostlar Elazığ programımız için. Evet, Bursa'dan aktaracağım Elazığ programı da bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Hem Bursa hem Elazığ için herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık. Hayırlı geceler sevgili dostlar.